Contact enemy infantry engaging! Eyes on the machine gun! Fire! Contact enemy infantry engaging!
Ha. Çatıya nasıl çıkmış la adam? Ha. Gel lan biri sıkıyor.
Hayır. Ananı sikim, tank geliyor.
O.
Mommy's little boy. Get fuck bitch. <laughs> Vermedi. Hayır. <laughs> Tam üstüne zıplamıştım lan tankın. Bu sefer olacak, bu sefer olacak.
Gel hadi gel.
Gitme lan. Eh, dur. Na, sana muhtacım. Allahu Ekber. <laughs> Korkuyorum Mustafa, korkuyorum. Kanka bu sefer diğer taraftan gelecek büyük ihtimalle. Oraya gidebilir miyiz? Gidemeyiz, harita dışı. Peki yolun burasına atabilir miyiz? Ananı be. Kanka sen takıl, geleceğim ben. Buradan gel lütfen ya. Vallahi buradan geliyor. <laughs> Yine aynı eleman.
At roketi, roket at, roket at.
Attım.
Güzel, güzel. Tank çıktı, tank çıktı. Aldı geliyor.
A.
Vurmadı mı?
Yok. Aa!
Aa, senin kit bana gelmiş. Mayın atam da o zaman kendime gelen. Ah. Bakıyorum buraya. Dur yapma yapma yapma. Uf. Patladı herif, mayına bastı. Tamam.
O.
Toplayın tankı.
Nerede?
At kafasına roketi.
Görmüyorum ki. Dur ölme ölme. Dur atlama sakın.
Ha, göremiyorum.
İki, iki tane mi tam? Dur ölme dur bir dakika ben geliyorum.
Mustafa yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Koş koş yanıma gel.
Bir dakika dur. Geldim.
Gidiyor gidiyor.
Geldim.
At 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 arkaya at.
Aa.
<laughs> Geliyor arkamda. Baba torçla dört beş kill aldım şu an.
Nasıl lan?
Arkalarına gittim, kimsenin haberi. <laughs> Kaynatıp duruyorum adamları. Elimde torç var diye beni zararsız sanıyorlar herhalde. Kimse sıkmıyor oğlum. Adamın suratına bakarak kaynatıyorum. <laughs> Aa, geliyor.
Geliyor mu bir şey? Bir şey geliyor.
Geliyor. Mayına basacak ama.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Aa!
<laughs> Üstüne çıkayım öyle kaynatayım diyecektim de. Mayına basacak ya. Dur, piyade geçiyor. Piyade gelecek.
Durdum valla. Beni görüyorsa sıçtım. Dönme, dönme.
Piyade var arkasında herhalde ya. Piyade var sanırım.
Benim de arkamdan geçiyor birileri.
Sikerler.
Gel.
Gel gel Mustafa gel. Mustafa koş. <laughs> Mustafa kaynat şunu gel.
Patladı mı? Yok.
<laughs> Yok patlamadı, az kalacağım.
Ben öldüm ya.
Arkamda birileri geziyor Mustafa.
Kimin? Senin mi?
Evet. Ses var. Oğlum bebeler çete gibi geziyor lan.
Benim görüşümde değil ya o. O arkadaş.
<laughs>
Oha.
Vur R P G'yi.
Oh. Geliyor bir şey.
Buradan geliyor. Vur roketi, vur götüne. Vur götüne.
Bir daha vurdum vallahi.
<laughs> İyi yaptın. <laughs>
Baktım dönüyor.
Koyayım da. Dominansımız belli olsun. Tarafa geliyor. Vur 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 roketi vur.
Vurdum. Başka yok.
Tamam. Aynen yarram. Çalacaktım son anda bindi ya. Tamir içinmişti. Soloymuş.
Geliyordu.
Geliyorum geliyorum. Vur roketi. <laughs> Motherfucker diye sövüyor senin karakter. Tam oraya geliyor ya. Yine aynı, <laughs> yine aynı hata. Onu lan lan adam var.